İstanbul'da da pek çok noktada dün sağanak etkiliydi. Hatta şimdi bile bazı yerlerde Mecidiyeköy gibi bazı yerlerde yağışın olduğu söyleniyor. Bakalım bugün nasıl bir tablo ortaya çıkacak. Ama yağış var diye ferahladı mı İstanbul'u? Hayır. Nem vardı.
Başta İstanbul olmak üzere Marmara bölgesi güne yağmurlu başladı. Ancak bu yağış sıcaklığı ve nemi düşürmedi. Nem oranı bazı noktalarda yüzde doksanı aştı.
Anadolu yakasını daha fazla etkiledi. Sabah gök gürültüleri de duyduk. Bugün böyle aralıklarla sağanaklar şeklinde devam edecek. Yağmur geldiği zaman İstanbul'u genellikle serinletirdi ama bu sefer serinletmiyor maalesef. Çünkü çok yüksek bir nem var ve olmaya da devam edecek. Bunun sebebi de yerden beş bin metreye kadar olan rüzgarların yönü hep poyraz. Hep denizden estiği için bu kadar aşırı nem var. Bir de sıcaklıklar da düşük değil. otuz otuz iki derecelerde nemle bu birleşince tabii biz neredeyse kırk derece civarında hissediyoruz.
Uzmanlar, Türkiye'de Temmuz ayının hem çok sıcak hem de bölge bölge yağışlı geçeceğini söylüyor.
Ayın on dördü on beşine doğru yine işte Bayburt, Erzurum taraflarında yine şiddetlenebilir bu yağışlar, yine şiddetli olacak. E, bu aralarda tabii Ankara, Bolu, Kastamonu, Isparta tarafı en fazla yağış alıyor. Akdeniz'in iç kesimlerinde yağmurlar var. Akdeniz çok nemli, Ege kıyılarında nem artmaya başladı.
İstanbul'daki yüksek nem oranının bir hafta daha etkisini sürdürmesi bekleniyor.